Selamlar herkese. Bugün e, ithalat yaparken sıklıkla gündeme gelen, hatta bazen biraz kafa karıştıran bir konuyu masaya yatırıyoruz.
İthal ettiğiniz bir mal var, bedelini ödeyeceksiniz ama parayı yurt dışındaki ihracatçıya değil de onun Türkiye'deki, evet Türkiye'deki bir banka hesabına gönderebilir misiniz?
Evet, bu gerçekten de hani pratikte bazen daha kolay gibi görünebiliyor ya da ihracatçı bunu isteyebiliyor. Ama işin içinde mevzuat girince durum biraz daha katmanlı hale geliyor.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da tam bu konuya odaklanmış. Gümrük, kambiyo ve bir de şu meşhur K K D F, yani Kaynak Kullanımını Destekleme Fonu açısından durumu inceliyor.
Burada ilginç olan şey bir mevzuatın tamam dediği bir şeye diğerinin farklı bir pencereden bakıp e, başka sonuçlar çıkarabilmesi.
O zaman hadi dalalım konuya. Bu ödeme yöntemi, yani parayı Türkiye'deki hesaba yatırmak mümkün mü? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Kaynaklar bize ne anlatıyor? Amacımız bu konudaki belirsizlikleri gidermek.
Kesinlikle, çünkü ilk bakışta yani neden olmasın ki diyebileceğimiz bir durum bu ama farklı mevzuat gözlüklerini takınca resim netleşiyor. Harika, o zaman ilk durak gümrük. Malın ülkeye giriş kapısı, gümrük idaresi bu ödeme şekline ne diyor? Kaynaklara göre gümrükte bir sıkıntı var mı?
Şimdi kaynaklara baktığımızda Gümrük Kanunu veya ilgili yönetmeliklerde hani doğrudan ithalat bedelini ihracatçının Türkiye hesabına ödeyemezsin diyen spesifik bir madde, bir engel e, bulunmuyor.
Yani gümrük memuru beyannameye bakıp "Aa, parayı Türkiye'ye yatırmışsın, bu işlem olmaz" demiyor anladığım kadarıyla. Aynen öyle. Sırf ödeme bu şekilde yapıldı diye gümrük işlemleri durmaz. Yani gümrük açısından en azından doğrudan bir yasak durumu söz konusu değil.
Tamam, gümrük kapısı açık gibi duruyor. Peki işin para transferi kısmı, yani kambiyo mevzuatı, döviz alım satımı, transferler. Sonuçta para yurt dışına çıkmıyor, ülke içinde kalıyor. Kambiyo buna ne diyor?
İşte burası da ilginç. Kaynaklarımız Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir e, ithalat genelgesine atıfta bulunuyor. Bu genelgede ithalat bedellerinin ihracatçı adına Türkiye'de açılmış bir döviz tevdiat hesabına, yani D T H'ye ya da bir Türk lirası mevduat hesabına yatırılarak ödenebileceği belirtilmiş.
Evet.
Yani teknik olarak bu mümkün.
Bu çok net. Demek ki banka sizin ihracatçının Türkiye'deki T R ile başlayan I B A N'ına yapacağınız bir ithalat ödemesi transferine bu kambiyoya aykırı demiyor. Transfer yapılabiliyor.
Evet, evet, teknik olarak transfer mümkün.
O zaman hem gümrük tamamlıyor hem de kambiyo yani para transferi kuralları yapılabilir diyor. E sorun nerede o zaman? Buraya kadar her şey yolunda gibi.
Evet, kağıt üzerinde ve teknik olarak bakınca hem gümrük hem de kambiyo bu işleme izin veriyor gibi görünüyor. Banka transferi yapar, gümrük de doğrudan buna takılmaz. Ama
Ama İşte o ama kısmı önemli genelde.
Aynen. İşte tam burada o pek de sevilmeyen üç harfli devreye giriyor. K K D F, Kaynak Kullanımını Destekleme Fonu.
Tahmin etmiştim. Gümrük ve kambiyo açık kapı bırakınca genelde bir mali yükümlülük kapısı aralanıyor. Peki önce şunu bir hatırlayalım kısaca. K K D F neydi tam olarak?
Tabii K K D F yani Kaynak Kullanımını Destekleme Fonu, basitçe ithalatta kullanılan bazı kredili veya vadeli ödeme yöntemleri üzerinden alınan bir fon kesintisi. Devletin bir tür maliye aracı. Genellikle mal bedelini sonra ödeyecekseniz, yani vadeli ithalat yapıyorsanız ya da belirli kredi türlerini kullanıyorsanız karşınıza çıkar.
Anladım. Yani normalde işin içinde bir vade, bir kredi olunca gündeme geliyor. Peki ben parayı peşin ödüyorum diyelim. Sadece yurt dışına yollamak yerine ihracatçının Türkiye'deki hesabına yatırıyorum. Vade yok, kredi yok. Nasıl oluyor da K K D F burada devreye giriyor? Bu biraz garip değil mi?
İşte bu konunun en kritik ve çoğu zaman gözden kaçan noktası. Kaynaklarımız Maliye Bakanlığı'nın bu özel duruma ilişkin verdiği bir görüşe, yani bir özelgeye işaret ediyor.
Hmm, bir özelge var demek. Ne diyor bu özelge? Bu özelge diyor ki, özetle, eğer ithalat bedeli yurt dışına gönderilmezse, yani para Türkiye sınırları dışına çıkmazsa ve doğrudan ihracatçının Türkiye'deki banka hesabına ya da onun gösterdiği başka birinin Türkiye'deki hesabına ödenirse, bu işlem üzerinden K K D F hesaplanması gerekir.
Evet. İnanılmaz. Yani ödemenin vadesi falan değil, paranın fiziken yurt dışına çıkmaması K K D F'yi tetikliyor, öyle mi?
Gümrük olur diyor, kambiyo transfer et diyor ama maliye diyor ki, dur bakalım para ülke içinde mi kaldı, o zaman K K D F var. Bu ithalatçı için tam bir sürpriz yumurta hem de maliyetli cinsten.
Kesinlikle öyle. Tam bir sürpriz olabilir. Belki ithalatçı iyi niyetle, hani işlem kolaylığı olsun diye ya da ihracatçı rica etti diye parayı buradaki hesaba gönderiyor ama bir anda kendini K K D F yükümlüsü olarak bulabiliyor.
Bu fonun oranı ne civarda peki? Ciddi bir maliyetten mi bahsediyoruz?
Genellikle yüzde altı civarında seyrediyor bu oran. Şimdi düşünün, yüz bin euroluk bir ithalat yaptınız. yüzde altı demek altı bin euro ek maliyet demek. Bu hani küçük bir rakam değil. Çoğu işletmenin kâr marjını ciddi şekilde etkileyebilir.
yüzde altı hiç az değil. Peki bu durumda bu yüzde altılık K K D F kaçınılmaz mı? Yani bir kere tamam, Türkiye'deki hesaba ödeyeyim dedik mi, bu fona katlanmak şart mı? Yok mu bunun bir istisnası, bir kurtuluş yolu?
Olmaz olur mu? Tabii ki var. Ve bu istisnaları bilmek işte tam da bu yüzden çok kritik. Kaynaklar bu konuda yol gösteriyor. Eğer böyle bir ödeme yapmayı düşünüyorsanız hemen paniğe kapılmadan önce kontrol etmeniz gereken E, üç temel nokta var.
Merakla bekliyorum. Nedir bu can kurtaran simitleri? Birincisi, en temeli.
G T İ P kontrolü. Yani ithal ettiğiniz malın gümrük tarife istatistik pozisyonu kodu, kısaca G T İ P diyoruz. Evet, G T İ P. Her mal K K D F'ye tabi değil. Mevzuatta bir liste var. Hangi G T İ P'lerdeki mallardan K K D F kesintisi yapılacağını belirten. Eğer sizin malınızın G T İ P'i o listede yoksa, ödemeyi Türkiye'deki hesaba da yapsanız K K D F dolmaz. Bu ilk ve en önemli filtre.
Anladım. Yani ilk iş malın G T I P koduna bakmak. Bu kod K K D F listesinde mi, değil mi? Eğer değilse sorun yok. Peki ya listedeyse? O zaman yandı gülüm keten halva mı?
Hayır, hemen değil. O zaman ikinci kontrol noktasına geçiyoruz. Dahilde işleme rejimi, yani D İ R.
D İ R. Yani malı getirip işleyip tekrar ihraç etmek.
Aynen. Eğer ithalatınızı bu rejim kapsamında yapıyorsanız, yani geçerli bir dahilde işleme izin belgeniz varsa ve ithalat bu belge kapsamında gerçekleşiyorsa, D İ R'in sağladığı muafiyetler sayesinde genellikle K K D F ödemezsiniz. Ödemeyi yurt içi hesaba yapsanız bile. Çünkü rejimin kendisi bir istisna sağlıyor burada.
Bu da çok önemli. Özellikle üretim odaklı, ihracat yapan firmalar için D İ R çok yaygın kullanılıyor. Peki, diyelim D İ R kapsamında da değiliz. Malın G T P listede D İ R'imiz de yok. Başka bir çıkış yolu var mı? Evet, üçüncü bir anahtar daha var. Yatırım Teşvik Belgesi, yani Y T B.
Yatırım teşvik, eğer ithalatınız Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan alınmış geçerli bir yatırım teşvik belgesi kapsamında yapılıyorsa, bu belgenin getirdiği teşvikler arasında genellikle K K D F istisnası da bulunur. Tıpkı D İ R gibi Y T B kapsamında yapılan ithalatlarda da ödeme şekliniz, yani parayı nereye yatırdığınız, K K D F sonucunu değiştirmiyor, fon ödemiyorsunuz.
Harika. O zaman tablo şimdi çok daha netleşti. Şöyle bir özetleyebilir miyiz süreci? İhracatçı dedi ki, parayı Türkiye hesabıma yolla. İthalatçı ne yapmalı? Hemen şunu yapmalı, hemen şunu yapmalı. bir. Malımın G T P, K K D F kesintisi yapılacak listede mi? Değilse, tamam, K K D F yok. iki. Listede ise bu ithalat D İ R kapsamında mı? Evetse, tamam, K K D F yok. üç. D İ R kapsamında değilse, peki Y T B kapsamında mı? Evetse, yine tamam, K K D F yok. Eğer malın G T P listede ise ve ithalat ne D İ R ne de Y T B kapsamında değilse, işte o zaman Türkiye'deki hesaba ödeme yaparsa o yüzde altılık K K D F gündeme geliyor. Doğru mu bu akış?
Kesinlikle, mantık tam olarak bu.
Eğer bu üç kontrolün sonucunda da bir istisna bulamadıysanız ve malınızın G T I P K K D F'li listedeyse, o zaman Türkiye'deki hesaba ödeme yapmak size yüzde altı ek maliyet getirir.
Bu durumda ne yapacak ithalatçı? İki seçenek var sanırım.
Aynen. Ya bu yüzde altılık ek maliyeti sineye çekecek, maliyetlerine ekleyecek ya da ihracatçıyla tekrar konuşup kusura bakma ama bu şekilde K K D F çıkıyor, ödemeyi senin yurt dışındaki hesabına yapalım diyecek. Çünkü parayı yurt dışı hesaba peşin gönderince bu özel K K D F durumu tetiklenmiyor. Tabii vadeli ödeme yapılıyorsa işin rengi yine değişir, o ayrı konu.
Yani baştaki o pratik çözüm gibi görünen şey aslında ciddi bir kontrol listesini ve potansiyel bir maliyeti beraberinde getiriyor. Bilmiyorsanız pahalıya patlayabilir.
Kesinlikle. Aman ne olacak ödüyorum ya işte demekle olmuyor maalesef. Detaylar önemli. Peki bu anlattıklarımız dinleyicilerimiz için, yani ithalatçılar, dış ticaretle uğraşanlar için neden bu kadar önemli? Şöyle düşünelim. Yeni bir tedarikçi buldunuz, fiyat iyi. Adam dedi ki ya bizim Türkiye'de hesap var, oraya yollayıverin daha kolay. Evet, çok olası bir senaryo.
Eğer bu K K D F olayını bilmiyorsanız, "Aa ne güzel daha kolay" der, kabul edersiniz. Ama bir bakmışsınız, ithalat bittikten sonra yüzde altılık bir K K D F faturası daha çıkmış karşınıza. Bütün hesap kitap şaşabilir.
Hem de nasıl? Özellikle kâr marjlarının dar olduğu sektörlerde bu yüzde altı çok şey değiştirir. Bu yüzden daha anlaşma aşamasındayken ödeme şeklini ve bunun mali sonuçlarını konuşmak, netleştirmek hayati önem taşıyor. Belki tedarikçinin de haberi yoktur bu durumdan.
Doğru, tedarikçi yurt dışında olduğu için bizim iç mevzuatımızı bilmeyebilir. Konuyu bilerek masaya oturmak, bakın böyle bir durum var, K K D F çıkabilir, bunu kim üstlenecek diye sormak ya da baştan yurt dışı hesaba ödeme konusunda anlaşmak en sağlıklısı.
Kesinlikle. Hem ilişki yönetimi açısından hem de şirketin kendi finansal planlaması açısından bu potansiyel maliyeti öngörmek şart.
Bu konu dış ticaretin ne kadar girift, ne kadar çok farklı dinamiği bir arada barındırdığını bir kez daha gösterdi bize. Gümrük, kambiyo, maliye, hepsi birbiriyle bağlantılı. Buradan çıkarılacak en önemli ders belki de şu. Dış ticarette bir işlem yaparken asla tek bir pencereden bakmamak lazım. Bir taraf tamam derken diğer tarafın farklı bir kuralı, farklı bir maliyeti olabilir. Büyük resmi görmek, yani ilgili tüm düzenlemeleri bir arada düşünmek şart. Evet, tam bir detaylarda gizli konu bu. Kaynaklar bize net bir yol haritası çiziyor ama dikkatli olmayı gerektiriyor. Özetle, Türkiye'deki hesabı ödeme yapmak teknik olarak mümkün ama K K D F riski var. Bu riskten kaçınmak için G T I P, D I R, Y T B kontrolü şart. İstisna yoksa ek maliyet kapıda.
Ve bu kontrolü yapma sorumluluğu da ithalatçının kendisinde.
Bilgi sahibi olmak burada gerçekten güç demek. Bu derinlemesine incelemeden sonra aklınızda kalması gereken ana fikir belki de şu. Uluslararası ticarette bir yöntem teknik olarak yapılabilir görünse bile tüm mali ve yasal sonuçlarını, özellikle de K K D F gibi gizli kalmış olabilecek maliyetleri dikkatlice değerlendirmeden adım atmamak en doğrusu.
Peki, son bir düşünce egzersizi yapalım mı? Acaba gelecekte küreselleşme ve finansal entegrasyon arttıkça bu tür yurt içi hesaplara ödemelerdeki K K D F uygulamasında bir farklılaşma, bir netleşme olabilir mi? Yani mevzuat koyucu bu durumu daha basit, daha öngörülebilir hale getirebilir mi? Bu da üzerine kafa yormaya değer bir soru olarak kalsın.